Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün saklambaç oynayacağız. Hadi baba oynayalım.
Hadi arkadaşlar yirmiye kadar sayacağım. Saklanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebedir, sobedir. Ah Abdülhamit. <laughs> Ablanı bulacağım şimdi. Sen otur. Ablanı bulmaya çalışayım. Ben seni kaçırdım. Sen nereye saklanmıştın?
Şuraya.
Ha, o köşeye saklanmıştın. Hiç bak görmedim, oraya bakmadım ben. Şimdi ablişkoyu bulalım. Bulalım, bulalım. Bakalım mutfakta mı? <laughs> Zümra sobe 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 sobe. <laughs>
Sobelemedim. Işığı kapattım.
Hadi şimdi sen sobeliyorsun. Şey, sen, sen yumuyorsun şimdi. Hadi. Biz saklanıyoruz. Hadi. Abdülhamit Zümra yumuyor. Hadi sen saklan. yirmiye kadar say kızım hızlı hızlı. Tamam mı? Hadi yum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ben buraya saklanacağım arkadaşlar, çocukların odasına.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Baba! Baba! Neredesin? Ay!
<laughs> Sobe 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 sobe. <laughs> Sen sobeleyebildin mi Abdülhamit?
Ben söyleyemedim.
Sen mi sobeledin? Tamam. O zaman sen yumuyorsun Abdülhamit. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Sen buraya saklan. Aa, ama çok erken bitirdin. yedide bitmez ki. yirmiye kadar sayacaksın. Bir daha yum. Yavaş Abdülhamit. Hayır olmaz öyle. Yavaş yavaş yirmiye kadar sayacaksın. Çok hızlı sayıyorsun. Bir de erken bitiriyorsun. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on iki, on üç, beş.
Ardiye saklanıyorum ben. Bakalım burada beni bulabilecek mi? <laughs> Sobe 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 sobe. <laughs>
Videomuz bu kadardı. Eğer başka videolarımızı da görmek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olun.